Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Beşinci dersimiz isim cümlesi arkadaşlar. İsim cümlesi genellikle cümle başında bulunan mübteda ve mübtedadan sonra gelen haberden oluşan cümle çeşididir arkadaşlar. Mübteda ya marife bir isim veya o ismin yerini tutan zamir, işaret ismi, ilgi zamiri veya benzeri sözcüklerden oluşur. Haber ise mübtedadan sonra gelen haber nekre olup mübteda ile ilgili bir hüküm ifade eder. Yani işlem, yüklem işlevi görür. Dır, dır, bir gibi bir anlam ifade eder. Mübteda ile haber arasında arkadaşlar sayı ve cinsiyet yönünden uyum aranır. Mübteda ile haber arasında sayı ve cinsiyet yönünden uyum aranır. Yani mübteda müzekker ise haber de müzekker olmalı. Müennes ise haber de müennes olmalı. Tekil, ikil veya çoğul ise haberin de ya ona göre tekil, ikil ve çoğul olması gerekiyor. Sayfa 32'deki önemli nokta arkadaşlar şöyle bir ifade bulunuyor. Arapçada cümleyi oluşturan kelimeler içinde yer aldıkları cümlede oynadıkları dil bilgisel role göre, yani cümle içinde fail, mef'ul, mübteda veya haber gibi roller üstlenirler ve bu rolleri belirleyen bazı haller vardır. İşte merfuluk hali, mansupluk hali veya mecrurluk halini alırlar ve bu halin bazı şekli göstergeleri var. Onlara da i'rab alametleri denilirler. Bu i'rab alametleri ya harf veya harekelerden oluşurlar arkadaşlar. Bu hal, yani merfuluk alameti, merfuluk alametinin göstergesi, merfuluk halinin göstergesi, mansupluk halinin göstergesi veya mecrurluk halinin göstergesinin ne olduğunu ezberlemek gerekir. Bunlar da hareke ve harflerden oluşuyor. Şimdi bir de i'rab alametleri o sayfa 32'de hocanın bahsettiği o şekli göstergeleri burada size tanıtmak istiyorum. Bunlara biz i'rab alameti diyoruz arkadaşlar. İrab alametleri üç çeşittir. Hareke, harf ve hazif olmak üzere üç çeşittir. İrab alametleri hareke, harf ve hazif olmak üzere üç çeşittir. Hareke hem isimlerde hem de fiillerde i'rab alametidir. Ancak esra harekesi isimlere özel olup fiiller esra almazlar arkadaşlar. Bu harekeler nedir? Damme, Yani ötre. Bakın ad-dammetu ötre. İster bir ötre olsun, ister iki ötre olsun fark etmez. İkisinin de adı dammedir İrab açısından. El-fetha üstün, Türkçe üstün hareke. İster bir üstün olsun, ister iki üstün olsun. İrab açısından, nahiv açısından adı fethadır. El-kesra ister bir kesre olsun, ister iki kesre olsun adı kesredir İrab açısından. Harf, İsimlerde İrab alameti olan harfler ve fiillerde İrab alameti olan harfler olmak üzere ikiye ayrılır. İsimlerde İrab alameti olan harfler elif, vav ve ya harfleridir. Onlara illet harfleri de deniliyor arkadaşlar. Onlara illet harfi de deniliyor veya tecvidde bunlara med harfi deniliyor. Bu harfler fiilin sonunda bulunduğunda İrab alameti değildir. Buna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Elif, vav ve ya harfleri fiillerin sonunda olduklarında İrab alameti değiller. Bunlar ya kelimenin kök harfi ya da zamirdir. Fiilde İrab alameti olan harf ise mudari fiil ef'ali hamsadan olursa İrab alameti nun harfinin sabit kalması olur. Yani subutu nun. Bu şimdilik bizi ilgilendirmiyor. B şıkkı. Bizi o dersi aldığımızda buraya geri dönebiliriz. Hazif ise arkadaşlar, hazif demek silmek demek. Bir harfin silinmesi de bir irab alametidir arkadaşlar. Bu mudari fiili özel bir mudari fiiline özel bir irab alametidir arkadaşlar. Mudari fiile. Mudari fiile özel bir irab alametidir. İki kısma ayrılır. Harekenin hazfi, sukun ya da mudari demeyelim arkadaşlar. Fiile özel bir irab alametidir. Fiile özel bir irab alametidir. İki kısma ayrılır. Harekenin hazfi yani sukun, bir cezim, Türkçe cezim dediğimiz yuvarlak harflerin üzerinde bulunan küçük yuvarlak işaret sukun ya da harfin hazfi, harfin silinmesi. Bu da ya nun harfini sileriz ya da fiilin sonunda bulunan elif, vav ve ya harflerinin silinmesi olur arkadaşlar. Şimdi şurada size isimlerin irab alameti tablosu. İrab alametleri, isimlerde irab alametleri Kelime türü. İsimlerde i'rab alametleri. Önce kelime türünü belirliyoruz. Sonra onun raf alameti yani merfuluk alameti, nasb alameti, mansupluk alameti, cer alameti yani mecrurluk alameti ni arıyoruz. Burada mesela sayfa 32'ye baktığımızda arkadaşlar hoca ne demiş? Tekil, mükesser çoğul ve cem-i müennes salim kelimelerin merfuluk alameti dammedir. Bakalım. Tekil, müfred, cemi teksir ve cemi müennes salim demiş hoca. Ve cemi müennesin bakın müfred, tekil ve cemi teksir ve cemi müennes salimin raf alameti damme ötredir demiş. Bakın damme ötredir. Bir de gayrimunsarif diye bir isim var elimizde. Bu da tenvin ve kesre hareke almayan isim demektir. Bunun da raf alameti dammedir. Bu i'rab alametleri tablosunu, isimlerde i'rab alametleri tablosunu şu şekilde ezberlemenizi istiyorum. Bir, hareke ile i'rab olan isimler, işte müfred, cemi teksir, cemi müennes salim, gayrimunsarif isim. İki, harf ile i'rab olan isimler, esma-i hamse yani 5 isim. O 5 ismi de aşağıdaki notta yazdım arkadaşlar. Şu şekilde eğer bakarsanız. Esma-i hamse 5 isim demek. Esma-i hamse 5 isim. Onları da bu şekilde aşağıda yazdım. Ebun, ahun, hamun, fuzu. Bu 5 isimden ibarettir. Başka bir şey yok. Cemi müzekker salim, tesniye. Demek ki şu şekilde ezberleyeceğiz. Hareke ile i'rab olan isimler 4. Onları önce ezberleyeceğiz. 2. Harf ile i'rab olan isimler. Bunlar da 3 tanedir. Size hareke ile i'rab olan isimleri sayın dediğimizde diyeceksiniz ki müfred, cemi teksir, cemi müennes salim, gayrimunsarif isim. Harf ile i'rab olan isimleri sayın dediğimizde Esma-i Hamse, cemi müzekker salim, tesniye diyeceksiniz. Sonra detayına geçelim. Diyelim ki şöyle sorduk. Müfred ismin i'rab alametleri nelerdir dediğimde, müfred ismin i'rab alametleri nelerdir dediğimde şu şekilde söyleyeceksiniz arkadaşlar. Müfred ismin i'rab alametleri nelerdir? Diyeceksiniz ki raf hali, raf alameti ya da merfuluk alameti dammedir. Nasb alameti, mansupluk alameti fethadır. Cer alameti kesradır. Cemi teksirin i'rab alametleri nelerdir diye sorduğumda şöyle diyeceksiniz. Cemi teksirin marfuluk alameti damme, mansupluk alameti fetha, mecrur cer alameti kesra. Cemi müennes saliminkini sorduğumda cemi müennes salimin İRAB alametleri nelerdir? Diyeceksiniz ki raf alameti damme, nasıb alameti kesre. Bakın kesreye dikkat edin arkadaşlar. Kırmızı yazıyla onu belirttik. O normalde nasıb alameti asıl olan fethadır. Nasıb alametinde asıl olan fetha almasıdır. Fakat cemi müennes salim hiçbir şekilde fetha almadığı için yardımcı bir hareke olan kesre harekeyi onun nasb haline de verdik. Yani cemi müennes salim hem nasıb halinde hem de cer halinde kesre alır. Gayrimunsarif ismin İRAB alameti nedir diye sorduğumda arkadaşlar diyeceksiniz ki gayrimunsarif ismin raf alameti damme, nasb alameti fetha, cer alameti de fethadır. Normalde cer alameti kesre olması gerekir. Fakat bu gayrimunsarif isim adından da anlaşılacağı üzere gayrimunsarif isim arkadaşlar kesra almayan isim, kesra ve tenvin almayan isim demek. Dolayısıyla yardımcı yanındaki fetha harekeyi ona verdik. Harf ile irab olan isimlerde asıl olan arkadaşlar Esma-i Hamsa'da olduğu gibi raf alameti vav, kelimenin sonunda bulunan vav harfi, nasıb halinde elif harfi ve cer halinde de ya harfi alması. Bakın raf alameti damme, harflerde ise vav. Nasıb alameti fetha, fiil elif şeylerde harflerde elif, cer alameti kesre, harflerde ise ya. Kesre ya'nın harekesidir, fetha elifin harekesidir, damme vav'un harekesidir. Cem-i müzekker salimin irab alametini sorduğumuzda arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Cem-i müzekker salimin irab alameti raf halinde vav, marfuluk halinde vav, nasb alameti ise ya, cer alameti de ya'dır. Tesniyenin irab alametleri nelerdir sor diye sorduğumuzda diyeceksiniz ki tesniyenin irab alametleri raf halinde raf alameti, marfuluk alameti elif, nasb alameti ya, cer alameti ya diyeceksiniz. Bu tabloyu güzel bir şekilde ezberlemenizi istiyorum arkadaşlar. Öncelikle harekeyle irab olan 4 ismi ezberleyeceksiniz. Sonra bunların her birinin raf alameti, nasb alameti ve cer alametinin neler olduğunu ezberleyeceksiniz. Harf ile irab olan isimler dediğimde 3 ismi söyleyeceksiniz ve sırasıyla her birinin raf alameti özellikle mesela şöyle tesniyeyi yine tekrarlayalım. Raf alameti elif, nasb alameti ya, cer alameti ya diye ezberleyeceksiniz. Ve şu Esma-i Hamse'ni de ezberlemenizi istiyorum. Esma-i Hamse şu kelimelerden oluşuyor. Bu 5 kelimedir.
Ebun, ahun, hamun, fuzu. Bu kelimeler bazen harflerle bazen harekelerle irab olurlar. Harfle irab olduklarında irapları şu şekilde olur. Raf halinde vav, nasb halinde elif, cer halinde ya harfi alırlar. Şimdi tekrar kitabımıza dönelim arkadaşlar. Örnekleri bu açıdan inceleyelim. Mübteda ve haber demişti. At-talibu müctehidun. Öğrenci çalışkandır. At-talibu baktığımızda elif lam takısı var isim. Sonunda müenneslik alameti olmadığı için müzekker ve çoğul veya tesniye olmadığı için de müfred. İsim müfred müzekker. At-talibu kelimemiz mübtedadır. Çünkü belirlidir, belirgindir, marifedir. Raf alametine baktığımızda arkadaşlar bakın at-talibu, at-talibu ötre hareke almış. Nedir? Çünkü bu müfred kelimedir. Müfred kelimenin, müfred ismin raf hali, raf alameti ötredir. Müctehidun baktığımızda tenvin var isim. Sonunda müenneslik alameti yok. Müzekker ve müfrettir. Müctehidun da haberdir. Haber marfudur. Bu aşağıda zaten görüyorsunuz. Mübteda ve haber marfudur demiş. Mübteda ve haber marfudur. Arkadaşlar merfudur nedir? Ne demek demeyin çünkü bunun Türkçe karşılığı yok. Bunları olduğu gibi ezberleyeceğiz. Merfudur. Raf alameti dammedir. Şimdi ikinci örneğe geçtiğimizde at-talibani muctehidani diyor. At-talibani elif lam takısı aldığı için isim, ani ile bittiği için tesniye ve müenneslik alameti olmadığı için de müzekker. İsim, tesniye, müzekker. Müctehidani, bakın müctehidani, müctehidun kelimesi müfretti. Onun sonuna elifini ekledik. Oldu müctehidani. İsim, tesniye, müzekker. İsim, tesniye, müzekker. Peki aşağıda görüldüğü üzere mübteda ve haber merfudur diyor. Mübteda ve haber merfudur. Peki burada tesniye var. Merfuluk alameti damme arıyorduk. Damme yok. Nasıl öğreneceğiz? At-talibani müctehidani tesniyedir. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Tesniye ve cemi müzekker salim kelime gördüğünüzde hareket değil sonlarındaki harfi aramanız gerekiyor. Tesniye ve cemi müzekker salim şu da cemi müzekker salimdir. Bu tesniyedir. İkisi alt alta bakın. Tesniye ve cemi müzekker salim gördüğünüzde harekesine bakmayacaksınız. Harekesi irab açısından önemli değil. Önemli olan orada harflerin bulunmasıdır. Biz İRAb alametleri, isimlerin İRAb alametleri tablosunda ne dedik? Tesniyenin marfuluk raf alameti eliftir. Bakın at-talibani raf alameti eliftir. Nunun bir önemi yok. Sadece eliftir raf alameti.
Müctehidani baktığımızda yine tesniyedir. Elif raf alametidir. Raf alameti eliftir. Üçüncü örneğimiz at-tullabu müctehidune. At-tullabu elif lam takısı aldığı için isim, sonunda müenneslik alameti yok. Müzekker. Ve bu kelimeye baktığımızda bakın ilk satırda at-talibu müfrediydi. Buraya baktığımızda şekil değişmiş. Cemi müzekker salim, cemi müennes salim ve tesniyenin alametleri yok. Dolayısıyla bu ne oluyor? Cem'ut teksirdir. Cem'ut teksiri zamanla alacağız arkadaşlar, öğreneceğiz. Kırık çoğuldur. İrab alametleri tablosuna baktığımızda cem'ut teksirin marfuluk alameti ötredir. Mübteda ve haber marfudur ya. Marfu olmak zorunda. Marfuluk alameti nedir? Ötredir. Ba'nın üstünde gördüğümüz dammedir. Müctehidune kelimesi ise arkadaşlar isimdir. Cemi müzekker salimdir. Çünkü vav nunla bitiyor. Vav nunla bitiyor. Cemi müzekker salimin raf alameti neydi? Cemi müzekker salimin raf alameti vav'dur. Bakın vav'u görüyoruz. Peki at-tullabu müctehidune arasında sayı açısından uyum var mı? Uyum var. Bu da isim cemi ve müzekker. Bu da isim cemi ve müzekker. Bu cemi müzekker salim, bu cemi teksir fark etmez. Önemli olan erkek çoğulu olması. At-tullabu da erkek çoğuludur. Burada da zaten cemi müzekker salim erkek çoğuludur. At-talibetu isim müfred müennes. Çünkü sonunda kapalı T var. Mübtedadır, marfudur. Raf alameti ötredir. Bakın mübteda marfu, raf alameti ötre. At-talibetu müctehidetun isim müfred müennes. Burada da yine iki ötre var. Müctehidetun haberdir, marfudur. Bakın aşağıda yazıyor. Haberdir, marfudur. Raf alameti şekilsel göstergesi nedir? Müctehidetun iki ötredir. Orada gözükmüyor fakat orada var. Harekeyi koymayı unutmuşlar. At-talibetani isim tesniye müennes. Bakın tani ile bitiyorsa genelde müennestir demiştik. At-talibetunun zaten açılmış halidir. At-talibetani isim tesniye müennes. Müctehidetani isim tesniye müennes. Sayı ve cinsiyet bakımından mübteda ve haber arasında bir uyum var. Mübteda aşağıda da yazıldığı üzere mübteda ve haberin ikisi de marfudur. Evet, marfudur. Raf alameti nedir? Kelime tesniye olunca dedik ki elifi arayacağız. Marfuluk alameti. Kelime tesniye ise marfuluk alameti eliftir. Bakın marfuluk alameti eliftir. İkisinde de talibetani, müctehidetani elif. Et-talibatu müctehidatun. Et-talibatu isim cemi müennes salim. Bakın elif ta ile bitiyor. Cemi müennes salim. Müctehidatun isim tenvini var ve elif ta ile bittiği için cemi müennes salim.
Cem-i müennes salimin irab alameti tabloda da size gösterdiğim üzere raf alameti dammedir. Bakın raf alameti damme. Mübteda marfudur. Bakın mübteda ve haber marfudur diyor. Mübteda marfu şekilsel göstergesi nedir? Mübteda marfuun alameti ötre. Müctehidatun ötre. El kutubu mufidetun. El kutubu isim müzekker. Bir de cem'ut teksir. El kutubuya baktığımız zaman arkadaşlar akılsız çoğuldur kitaplar. Akılsız çoğul olduğunda haberinin müfred müennes geleceğini söylemiştik. Baktığımızda müfidetun isim sonunda müenneslik tası bulunduğu için, kapalı t bulunduğu için müennes ve müfrettir. İsim müfred müennes, bu ise isim cem'ut teksir müzekker. Eğer mübteda akılsızlara delalet eden bir çoğul ise onun haberinin müfred müennes olarak gelmesi gerektiğini söylemiştik. Dolayısıyla burada kurala uygun gelmiştir. El kutubu mübteda marfudur. Rafa alameti ötredir, dammedir. Mufidetun haber marfudur. Raf alameti şekilsel göstergesi damme.